Kanal D ekranlarında yaz döneminin etkili dram hikayelerinden birisi olarak öne çıkan Dönence dizisinde Sümeyye Aydoğan ile Caner Topçu ikilisi başrolde buluştu. İki genç oyuncunun hem iyi uyum yakalaması hem de kariyerlerinin başında çok önemli bir yapımda başrolde yer almaları dikkat çekici bir gelişme olarak gözüküyor. Dönence isimli dram dizisi yaz döneminin en farklı yapımlarından birisi olarak da sosyal medyada geniş bir izleyici kitlesi tarafından destek buluyor. Dönence dizisinin setinden eğlenceli anlarda projeyi beğenenlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Yönetmenliğini Serdar I'ın üstlendiği yayınlanan iki bölümüyle izleyiciden tam not alan dizi Dönence, 3. bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Yaz ekranlarının gözdesi olan dizinin seti eğlenceli anlara sahne oluyor. Çekimlerin keyifli geçtiği dizinin setinden kamera arkası görüntüler objektiflere yansıdı. Oyuncuların kamera arkası fotoğrafları hayranları tarafından büyük ilgi gördü.